Merhabalar edebiyat öğretmeni değerli arkadaşlarım. Bugün edebiyat e, öğretmenliği ÖABT ile devam edeceğiz. Biliyorsunuz e, ÖABT alanları ile ilgili çalışma programı ve öneriler e, başlıklı videolarım devam ediyor. Edebiyat için de birçok istek geldi. Ben de bu videoyu yapmaya karar verdim. Öncelikli olarak kanalıma abone olup bu videoyu beğenirseniz mutlu olurum. E, dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi yeni sınav tarihleri açıklandı geçen günlerde. Genel yetenek, genel kültür ve eğitim sınavı Eylül'ün altısına, ÖABT sınavı ise Eylül'ün yirmisine ertelendi. Sınav tarihlerinin değişmesiyle ilgili ne düşünüyorum? Olumlu, olumsuz. Şimdi olumlu düşüncem şu anki e, psikolojiyle, içerisinde bulunduğumuz psikolojiyle sınava girmektense e, inşallah Allah'ın izniyle bir iki ay gibi bir süre içerisinde ben bu süreci atlatacağımızı düşünüyorum. Zorlu süreçleri. E, o zaman sınava girmek bence daha mantıklı. Bu e, çok önemli. Olumlu olan ikinci şey, evde kaldığımız için ders çalışmak için aşırı derecede vaktimiz oluyor. Bu da çok güzel. Olumsuz olan tek şey ise atamaların daha ileri bir tarihte, atıyorum normalden üç dört ay sonra yapılacak olması da olumsuz taraflarından bir tanesidir. Şimdi ne yapmalıyız başlıklı ee, bir sorumuz var. Burada size bazı cevaplar vereceğim. Genel yetenek, genel kültür için genellikle edebiyat ÖABT'dekiler matematik yapamıyor. Ancak Türkçe, tarih, coğrafya, vatandaşlık kısımlarını e, iyi bir şekilde yapıyorlar. Burada matematiğiniz yoksa ilk uyarım, matematiğiniz yoksa matematik çalışmayın. Kesinlikle çalışmayın, aklınızı karıştırmayın. Eğitim bilimlerine geçecek olursak, eğitim bilimlerinde edebiyat öğretmenliği olan bir kişinin, yani atanabilmesi için diyeyim, altmış netin üstüne çok rahat çıkması gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz alanınızda çok fazla mezun var. Çok yüksek puanlarla atanıyorsunuz ve iki bin on sekiz iki bin on dokuz, yani geçen yılla iki bin on sekiz yılındaki o elli ÖABT sorusu yetmiş beş olunca öğretmenlik alan bilgisi testi P yüz yirmi bir puanlarını aşağıya çekti. Ve dolayısıyla iki bin on dokuz yılına giren adayların puanları daha düşük geldi. iki bin yirmi de aynı şekilde olacak. Bakın burada yine dikkat etmeniz gereken, dikkatinizi çekmek istediğim şey, bir önceki e, videoma gidip bakabilirsiniz. Bunu eğitim bilimleriyle ilgili çektiğim video artı altmış beş net için diye. O videoda da bahsettim. Eğitim bilimleri ÖABT'nin yetmiş beş olmasıyla beraber çok aşırı derecede önem kazandı. Yine edebiyat öğretmenleri olarak e, ÖABT kısmını çok iyi yapmanız gerekiyor. ÖABT kısmının içeriğine baktığımızda eski Türk Dili ve Yeni Türk Dili'nden yüzde yirmi dört ile en yüksek e, soru sayılarından, ağırlıklarından bir tanesi bu. Yeni Türk Halk Edebiyatı yüzde on altı, Eski Türk Edebiyatı yüzde on altı, Yeni Halk Edebiyatı yüzde yirmi dört olmak üzere toplam elli soru var ve sonunda alan eğitimi ile ilgili on beş soru var. Sözel bir bölüm olduğu için bence çok fazla soru çözmek yerine konuya hakim olmak, ezberler yapmak sizin açınızdan faydalı olacaktır. Kesinlikle çok fazla soru bankası çözmeyin bu noktada ve bu e, dörde ayırın bu şekilde dersleri ve dersleri sürekli olarak tekrar yaparak ilerleyin. Sözel kısımda ne kadar çok tekrar yaparsan o kadar çok aklında kalır ve sınavdan yüksek puan alma olasılığın o kadar artar. Ancak Konuyu çalıştıktan bir kere iki kere çalıştıktan sonra gider de beş altı tane soru bankası bitirirsen zaten yapamazsın, emin ol. Çünkü çok fazla sayıda e, soru çıkabiliyor, soru çeşidi çıkabiliyor. Burada önemli olan senin konuya olan aşinalığındır. Unutma. E, şimdi e, şunu söyleyeyim. Bundan önceki videolarımda sonuçlar vardı. Örnek sonuçlar vardı. Bu sene ve daha önceki senelerde atanmış kişilerin örnek sonuçlarıydı. Edebiyattan herhangi bir kişiye ulaşamadım. Ee, onun için burada örnek sonuçlar yok. Şimdi size nasıl çalışmanız gerektiğiyle ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum burada. Çalışma programını nasıl yapmanız gerektiğiyle ilgili. Önümüzde uzun bir zaman dilimi var. Sınavların ertelenmesiyle beraber bir zaman dilimimiz var önümüzde. Şimdi öncelikli olarak bir hafta yedi gün. Bu yedi gün içerisinde kaç gün ders çalışacağımıza karar veriyoruz. Öncelikle yapmamız gereken bu. Buna karar verdikten sonra günde kaç saat ders çalışmamız lazım? Kaç ders yapmamız gerekiyor? Buna karar veriyoruz. Evdeyiz. Şu süreçte evde kalmak zorundayız. Evde kalmak durumundayız. Bu süreyi çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü önümüz yaz, inşallah bu süreci de atlattıktan sonra ne olacak? Dışarıya çıkacağız. Bol bol dışarıya çıkacağız ve evde ders çalışmak için belki vaktimiz kalmayacak. Ve bu senenin en büyük risklerinden bir tanesi de sınav Eylül'de olacağı için o Temmuz, Ağustos kısmında havaların aşırı derecede sıcak olduğu kısımda siz evde oturup ders çalışmak zorunda kalacaksınız. Doğru bir şekilde süreci yönetmezseniz. Bakın Temmuz'a, Ağustos'taki kısma sadece ve sadece tekrarlarınızla böyle deneme çözme, soru çözme kısmınız kalsın. Kesinlikle konu çalışmayı o zamana bırakmıyorsunuz. Ee, bu şekilde haftanın günlerinde kaç ders yapacağınızı çarptıktan sonra bu ders saatini e, al, böleceksiniz alanlara Ö A B T olarak, eğitim bilimleri olarak taslak bir çalışma programı var şimdi elimde. Ona bakacağız birlikte. Şimdi bu şekilde bir taslak çalışma programı yaptım ben. Bu e, programı videonun altındaki linkten indirebilir, kendinize göre revize edebilirsiniz ve bu e, program üzerinde yapabileceğiniz değişikliklerle ilgili Instagram adresimden bana yazabilirsiniz. Şimdi bu şekilde bir çalışma programınız elinizde olursa ne olacak? Bakın bu çalışma planında ben haftada bir Ö A B T öğrencisinin, özellikle edebiyat öğretmenliği için çalışan bir Ö A B T öğrencisinin günlük en az sekiz ders yapması gerektiğini düşünüyorum. Biliyorum çok fazla ama e, sınav ortada, oyun ortada, kurallar ortada ve bu sınavı kazanabilmemiz için bizim çalışmamız gerekiyor. Bu şekilde sekizer dersten e, böldüm ben. Siz değiştirebilirsiniz durumunuza göre. Bir günü komple tatil yapabilirsiniz. Diğer günlere ekleyebilirsiniz. Önemli değil. Buradaki istisnalar, kaideler neler? Yani şartlar, açıklamalar neler? Şimdi dersleri kırk beş dakika ders yapın. kırk beş dakika dolduktan sonra bırakıp çıkın. on beş dakika teneffüs yapın. Sonrasında tekrar geri dersin başına dönün.
Bu süreçte söylemem gereken şu: telefon kullanımınızı, günlük telefon kullanımınızı kesinlikle ve kesinlikle en aza indirgemeniz gerekiyor. Her gün bu programın üzerine en az on tane paragraf sorusu çözmeniz gerekiyor. Bunu da buradan söyleyeyim. Ee, inanç burada her şey demek. Çünkü atanaca-, atanacağınıza olan inancınız sizin çalışma azminizi de etkiler. Sizin moral motivasyonunuzu da etkiler. Sizin günün önemli bir bölümünde ne yapmanız, birçok şeyden feragat edip fedakarlık yapıp çalışmanız gerekir. Bunu da etkiler. Bu, bu noktaya dikkat edin. İnşallah dört yıl okudunuz, dört yıl üniversiteye gittiniz, çok emek verdiniz ve edebiyat öabt olarak formasyon aldınız. Yani beş beş buçuk seneleri buldu bu bazılarınınki süreç olarak ve ağır edebiyat bölümü olduğu için, Fen Edebiyat Fakültesinde olduğu için ağır bir e, alan biliyorum. Onun için iyi çalışıp bu e, zamanı taçlandırmak gerektiği konusuna bu şekilde düşünüyorum. Çalışmalarınıza başarılar diliyorum. Bu zorlu süreçlerden inşallah en kısa zamanda çıkıp kurtulacağız ve siz de e, geleceğin öğretmenleri olarak çalışmalarınıza devam edin. Hiçbir şey sizi e, yolunuzdan, amacınızdan etmesin. Daima inanın, çok çalışın, emek verin. Allah emeklerinizin karşılığını fazlasıyla verecektir. Kendinize iyi bakın. Çalışmalarınıza başarılar diliyorum. Her türlü sorunuzu altta bulunan yorum kısmına yazarsanız mutlu olurum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.